yirmi bir dakika çok dinamik bir sohbet toplantısı gerçekleştirelim. Sorularınıza başlayalım. Gündeme dair, Galatasaray maçına dair. Orhan Yıldırım.
E, hadi şimdi Galatasaray maçı var. Galatasaray'ın durumu belli. Biraz e, son maçta biraz dağınık oynadı. Ya biz daha şey yani daha iyi durumda en azından kafa olarak. Ya hocam nasıl bir şey maç bekliyor? Nasıl bir seviye oynayacak?
He thinks that recently we are bet we are in a better shape than Galatasaray, and in their last game they couldn't perform well. What kind of game we are gonna play on Saturday?
Yeah, we are we are in a good shape. About our opponent, I, what, what I have noticed that they have they have two faces. You know, they home, they they've done really good. Last two games, especially against Bursaspor and against Eskişehir, they played some really great football with energy, with everything. Away games, they, they, they are not like their home games, okay. They are playing home, so I expect them to be on the, the top. It is a derby game, but as you said, we are in a good run. We are having a good run. We are in a good shape, and we don't want to use it. And we are, we are, we are, we are optimistic, and we are approaching the game with a strong belief that we can uh, get something from the game, of course.
Biz iyi durumdayız. Galatasaray'la ilgili ben şunu fark ettim. İç sahada gerçekten iyi performans gösteriyorlar. Özellikle son iki iç saha maçında çok iyi performanslar çıkardılar. Bursaspor'a ve Eskişehirspor'a karşı hem çok iyi oynadılar hem çok enerjik oynadılar. Dış sahada aynı performansı koyamıyorlar. Cumartesi günü bir derbi oynayacağız. Onlar için bir iç saha maçı ve haliyle çok sıkı bir maç olacak. Biz çok iyi bir seri yakaladık. Çok iyi bir duruma geldik. İyi bir pozisyona geldik. Ben gayet iyimserim ve orada iyi iş çıkarabileceğimize dair de ger- gerçekten kuvvetli bir inancım var.
Bu arada bir hatırlatma. Lütfen Twitter'dan hocanın açıklamalarını paylaşmayalım. Gazeteci arkadaşlara saygı gösterelim. Saim.
Hafta sonu oynanacak güzel maç. Fakat sakat çok. Yani şu an oyuncu sizin verdiğiniz şeye göre, bilgiye göre. Acaba bu sakatlıklar etkileyecek mi?
He's telling that we are gonna play a decisive game, but he thinks that many players are injured. Do you believe that is it gonna make it's gonna make a
Ya takıma da sakatlık.
Our side.
negative impact on our side?
Halil, affedersin, çok özür dilerim. Yeniden girmemek için Veli ve e, Oğuzhan, Oğuzhan, Töre, bunların durumları
They are mentioning Veli, Ozi, Töre,
Yeah, okay, okay, okay. It is today.
Biraz Ozan'la ilgili hafta sonu oynayacak.
Yeah, it is today.
especially about Ozi.
Yeah.
Ozzy's got a problem. It's not a big problem, but it is from all, from him, Veli, Tore, Tolga, few others. He's got the biggest one. He's, he's, he's not sure for the game, okay, which is of course a big blow for us because he's a very important player for us. But uh, I think the it's not a good situation with the injuries, but uh, I hope and I think, and from our medical staff, I got information that tomorrow the majority of the players who didn't train these two days are gonna come back in full training. So hopefully we're gonna, uh, hopefully all of them gonna be all right for Saturday, and we have a chance that all of them gonna be available. But if not, that then we're gonna play without them. We, we have a good enough squad. Yeah.
Veli, Töre, Tolga ve Ozi var. Şu anda sakatlıkla ilgili sorunları bulunan. Bunların içinde Ozi ile ilgili bir belirsizlik var. Oynamazsa cumartesi günü bizim için haliyle can sıkıcı bir durum olur. Çünkü çok önemli bir oyuncu bizim için Ozi. Sakatlıklarla ilgili bazı zorluklarımız var ama sağlık ekibinden bugün aldığım bilgiye göre şu son iki gündür bizimle antrenman yapmamış oyuncuların önemli bir kısmı yarından itibaren takımla antrenmana başlayabilecekler. Umarım bu oyuncuların hepsini cumartesi günü kullanabilecek durumda oluruz. Bunlardan kullanamadığımız oyuncular olursa da yapacak bir şey yok. Sahaya çıkacak olan ilk on birde gereğini yapacaktır. Benim tüm oyunculara bu konuda inancım tam.
Ersoy?
E, Ali şunu sormak istiyorum. Türkiye'de son bir dört beş sezondur özellikle üç büyükler arasında bir deplasman yasağı uygulanıyor ve Beşiktaş taraftarı da bu maçta Seyrantepe'de olmayacak, takımı destekleyemeyecek. Bunun için ne söylemek istersin?
Last four five years in Turkey, supporters, fans are not allowed to watch derby games, away games. And our fans are not allowed to watch it on Saturday. What is your view about it?
I have answered it last time when, when we played when we played in Bursa or when we played against Galatasaray or against Fenerbahce. Mm, atmosphere was great in those games. Only one thing that was missing were, were away fans. And uh, of course it's missing, they are missing. No, because you like them, like both sets of fans. But I said then, and I'm gonna say, say, say it now, okay, of course it's a pity or it's a shame that they are not involved, or our fans are not involved, or their fans in our stadium. But if that is the only way that is gonna keep the atmosphere safe or whatever, so be it.
It's not my decision, it's not my call.
Bursa'da oynadığımızda ya da Galatasaray ve Fenerbahçe derbilerinden sonra da konuyu konuşmuştuk. Benim fikrim yine aynı. Bu tip maçlarda çok güzel, çok büyük bir atmosfer ortaya çıkıyor ama eksik olan tek şey deplasman takımının taraftarları. Bu gerçekten büyük bir eksiklik. Ben isterim ki iki takımın taraftarları da böyle büyük maçları statta izleyebilsinler. Böyle bir yasağın olması gerçekten yazık ama güvenliği sağlamanın tek yolu buysa yapacak bir şey yok. Böyle olsun. Nihayetinde benim kararım değil ama benim görüşüm de böyle.
Serdar?
E, ligin ikinci yarısı başlamadan e, hoca Galatasaray maçına kadar T T Arena'ya eksi bir puanla gitmeyi hesaplamıştı. Fakat daha iyisi oldu. Artı bir puanla gidiyor. Maç maç baktığını biliyoruz ama bundan sonraki süreç için nasıl bir hesabı kitabı var? Tünelin ucunda ne görüyor?
Before the beginning of the second part of the season, your plan was to go to Galatasaray, one point behind Galatasaray, but now we are in a better shape and we are on second position. How are your calculations for the nearest future?
As I said, I mean, it, it's, it's better to have with one point more than, than with, with one point less. Uh, as I told you before, we have our plan. Our plan is to, to approach every game individual. We have enough time to rest between the games. And so we're gonna approach, and we are approaching every game with one aim, is to play good football and to try to win the game. We're gonna try to do it on Saturday as well. It's a marathon. The league is very long. You have your ups and downs. Now we are in, in a up position in every sense, in confidence, in, uh, quality, on the table, everything. And we don't wanna lose it. Only way that we will not lose it is by being concentrated, by working hard, but being fully committed to the team, with being, with sacrificing everything individual for a team. And then and only then we have a chance to, to avoid the dropping. And we're gonna do everything, <clears throat> everything to keep this good run lasts, if possible, till the end of the season. Yeah.
Oraya Galatasaray'ın bir puan üzerinde gitmek haliyle daha iyi bir durum. Bizim zaten planımız belli. Biz her maça ayrı ayrı odaklanmaya çalışıyoruz. Burada bizim için avantaj, iki maç arasında dinlenmek için yeteri kadar zamanımız var. Orada iyi oynamak ve kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Lig bir maraton, gerçekten uzun bir yarışın içindeyiz. Bu uzun yarışta mutlaka inişler, çıkışlar oluyor. Şu anda biz çıkıştayız, her anlamıyla çıkıştayız. Kalite anlamında çıkıştayız. Lig sıralamasında daha iyi bir yere geldik. Özgüvenimiz yükseldi. Bunu koruyabilmenin tek yolu odaklanmamızı çok yüksek tutmak ve çok sıkı bir şekilde çalışmak, fedakarlık yapmak. Çünkü ancak bu şekilde düşüşleri engelleyebiliriz. Bu seriyi mümkünse sezon sonuna kadar sürdürebilmek için elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Fırat.
Hakem konuşulmasından sıkıldı mı hoca? Yani her maçtan sonra bir hakemle ilgili bir tartışma oluyor Süper Lig'de. Hafta sonunda Ersan atıldı ki haksız olduğu tüm kamuoyu kabul etti. Bir gün sonra Burak Yılmaz dirsek attı, kırmızı kart görmesi gerekiyordu, görmedi. Hani faul yapmayan oyuncu cezalı derbide, dirsek atan büyük bir ihtimal oynayacak. Daha önce Karlsruhe'de oynadı, Almanya'da, West Ham'da, Everton'da oynadı, işte kendi milli takımını yönetti, Rusya Ligi'ni gördü. Hiç bu kadar hakem odaklı, hakemin konuşulduğu bir lige daha önce rastladı mı?
You had long spells on top level international football. And is it annoying for you that Turkey all the time after each game we have big discussions and speculations about refereeing? Ersan, he got a red card which was not fair. Burak Yılmaz, he punched his opponent but he didn't get even a yellow card. And probably Ersan is not gonna play on Saturday, but Burak Yılmaz, he will be available to play. What do you want to say about, say about it?
I said my opinion about referees. That, that's really what I think. Sometimes you get away with something. Sometimes you get punished for something that you didn't do, like Ersan. Sometimes you get away, like Burak. But I'm happy with the behaving of, of my players on, on the pitch. They are very polite. They are, they can do a missed tackle in sliding or whatever, but I think that so far we should be really proud how the Beşiktaş players are behaving on the pitch. They show themselves, or we show ourselves as a real sportsman, and that's what we are planning to continue to do.
Hakemlerle ilgili fikrimi maçtan sonra da söyledim. Hakemlerin yaptığı hatalar size bazen kazandırır, bazen kaybettirir. Mesela Ersan'ın durumunda gereksiz şekilde oyundan atıldı ya da Burak'ın yaşadığı durumda Burak'ın yaptığı gözden kaçtı. Bu olabiliyor ama ben oyuncularımın saha içindeki tavırlarından gayet memnunum. Gerçekten onlarla gurur duyuyorum. Bazen kayarak müdahale yaptığında bir oyuncumuz belki aşırı sertlikte gidiyor olabilir rakibine. Ama ben şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum ki Beşiktaş'ın oyuncuları saha içinde gayet kibarlar, nazikler, hakeme yardımcı olmaya çalışıyorlar, ölçülü davranıyorlar, dürüst davranıyorlar ve gerçek birer sportman gibi davranıyorlar.
Kartal.
Şu anki e, tabloda e, beraberlik bile Beşiktaş'a yarıyor. E, hoca buna katılıyor mu? E, oyun planı buna göre mi olacak? E, bir kısa bir sorum da e, Galatasaray'ın Beşiktaş'tan sonra Chelsea ile oynayacağı önemli bir maç var. Bu e, Galatasaraylı futbolcuları etkiler mi? Beşiktaş'ın bir avantajı olabilir mi?
Two questions. Do you believe that even making a draw at Galatasaray is gonna help us? And what's gonna be your game plan? Second question, right after our game, Galatasaray is gonna play against Chelsea. Do you believe that it's gonna be a kind of advantage for us?
First, that game against Chelsea. If that game is was before our game, then I would say maybe they would get a little bit tired and all that. That game, special games like Champions League games, that one against Chelsea, it drains you not only physically but also mentally, and maybe they would need a few days to recover. Like this is for them, no. This is for them big enough game. This they know they are playing Beşiktaş, and it's a derby game. It's uh, in a really good time to play us before they play Chelsea. They have enough time to prepare for Chelsea and to rest for Chelsea after our game. Regarding the first one was, would they be happy with the point?
Do you make? Yes.
Uh, you can't play for a point, and we, so far we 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 have never did. We we are always trying to to beat the opponent, and we will not change the way we play. We will not change the way we, we were playing twenty-one games so far, just because we play Galatasaray. So our plan would be more, more or less very similar to what he, what we have done so far.
Chelsea maçıyla başlayayım. Chelsea maçı bizim maçımızdan önce olsaydı, Galatasaray bizden önce Chelsea ile oynasaydı o bizim açımızdan bir avantaja dönüşebilirdi. Çünkü hem fiziksel olarak hem de zihinsel olarak yor- yorgun çıkacakları bir maç olacak ve bu bize belki bir avantaj sağlardı. Ama şimdi durum böyle değil. Chelsea maçından önce bizimle oynuyorlar. Bence onlar için çok iyi bir zamanlama. Çünkü iki maç arasında yeteri kadar dinlenmek için zamanları da olacak. Dolayısıyla bunun onlar için bir dezavantaj olacağını düşünmüyorum. Diğer soruya gelince şimdiye kadar hiçbir maçı bir puan almak için oynamadık. Her zaman galip gelmeye çalıştık. Planımız ve oyun şeklimizde büyük değişiklikler olmayacağız. Olmayacak. yirmi bir maçın tamamında aşağı yukarı aynı oyun zihniyetini sahaya yansıttık. Ve yine Galatasaray'a karşı da bunu devam ettirmeye çalışacağız.
Son iki soruyla bitiriyoruz. Alper ve Atakan.
Last two questions.
E, ilk yarıdaki
Yani zamanımız yetmiyor. Alalım Alper. Alper var.
Peki ilk yarıdaki derbiye baktığımızda hani Galatasaray maçına kadar yine her şey çok iyi gitti ama Galatasaray maçından sonra e, bir düşüş başladı ki takım bundan çok etkilendi. Mental anlamda bir hazırlık var mı bu ikinci Galatasaray derbisi için? Acaba olası bir kayıpta tekrar benzer bir düşüş yaşarız diye bir endişe taşıyor mu hoca? Bunun için takımı mental olarak ekstra bir şekilde hazırlıyor mu?
In first part of the season till Galatasaray game we were uprising. And after that game we struggled a lot and we had difficult times. Now what kind of mental preparations we are making for Galatasaray game, and do you believe that in a similar case we are gonna have similar problems?
Oh, that, uh, that, that run that from the beginning of the season was stopped by the Galatasaray game. A little bit was more because of the bend we, we got than, than the defeat that we had against Galatasaray, because we played a good game there. And we, we were dominant for the major, for the majority of the game. So we are not afraid of it. Of course, we are, we are preparing our team mentally as well. It is very, very important. No matter what, what happens on, on Saturday night, we're gonna be ready and in a good shape mentally and physically for our game against Antalya.
Ligin ilk yarısındaki maçta bize esas darbeyi vuran Galatasaray'ı kaybetmek olmamıştı. Galatasaray maçında yaşananlar ve onun sonrasında aldığımız ceza olmuştu ki o maçı kaybetmemize rağmen maçın büyük bir kısmını da üstün götürmüştük. Cumartesi günü oynayacağımız maç için de yine zihinsel hazırlığı yapıyoruz. Zihinsel hazırlık gerçekten çok önemli. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki cumartesi günü sonuç ne olursa olsun zihinsel olarak ve fiziksel olarak bir sonraki Antalya maçında yine gayet sağlam bir halde olacağız.
Atakan.
E, yirmi bir tane maç oynadı Beşiktaş. E, her maçı e, karşılaşma sonrası e, izliyorum. Aktüel kasetlerini izliyorum ve her maçta bir tane kamera mutlaka hocaları çekiyor, Slaven Bilic'i de çekiyor. Maç maç, hafta hafta onun e, haleti ruhiyesini, psikolojisini ve e, o anki e, duruşunu görebiliyorum. E, kendi performansını, kendi psikolojisini, coşkusunu nasıl görüyor? E, sezona çok iyi başlayan Beşiktaş, e, tabii bu Bilic'e de yansıdı. Bilic'te de müthiş bir coşku vardı ama ilk yarının son maçlarında umutsuz bir yüz ifadesi vardı. İkinci yarının başlamasıyla birlikte ve son haftalarda dörtte dört yapan Beşiktaş'ta e, Bilic'in o coşkusu da bir hayli arttı. Nasıl yorumlar bunu? E, hem bunu değerlendirmesini istiyorum hem de Eneramo'yu nasıl buluyor? Son haftalardaki performansını Karabükspor'da dört tane gol attı.
Now the question is about your psychology. When we made a good start in the beginning of the season, you looked very optimistic and passionate. But he thinks that in the final part of the first part of the season, you were a bit desperate on the bench. But now recently, you got your energy back and you look more optimistic. How is your psychology now? How, how is your spirit and your view about Eneramo? He has scored four goals already with Karabük.
Well, that's your opinion that I was desperate. I, I, um, I try not to be desperate in any situation in my life, so I didn't feel desperate. Or all I wanted to get out from those atmosphere that was created also by the media, and I, I knew that it's that it's uh, that it's affecting the team. Not me personally, but I was worried about the team to to make the belief come back to them, to make them more more confident. And thank God we we have done it. And uh, but if you ask me how was I feeling then or now, of course that that now we, we are we are in a better position on the table and everything is better in the terms of atmosphere in whole Beşiktaş family. But as I said, then I also believed in that. Sorry, I also believed in that because I thought that that atmosphere that was created was not, not the real one. So I didn't feel desperate then. Uh,
Eneramo.
Eneramo is a good player. With Eneramo, I wanted to sign Eneramo, even though he was injured at that time and, and he needed operation. Only problem for Michael. So I'm a fan of Eneramo. I wanted him to sign for Beşiktaş.
His problem was the foreign limit changed afterwards. It was six plus two plus two, then they changed it six plus zero plus four. Hugo started, he started to play great, and Hugo is scoring a lot of goals for us. The situation with, with Eneramo, which became a problem for him, is that he wasn't patient enough to wait for his chance. And real problem was, was the foreign limit. That was not easy, that was not possible to me to put him with these rules. They changed after we signed him. His quality was never in doubt. And I'm glad that he's scoring goals. He's our player at the end of the day. And uh, as I said, his, his quality as a player were obvious to me, because at the end of the day, it was me who wanted to sign him. And it's of course good for, for us, and it's good for him that he's scoring goals.
Ben hayatımın hiçbir döneminde umutsuz olmadım ve umutsuz olmamak için elimden geleni yaptım. O dönemle ilgili şunu söyleyebilirim. O dönemde medya tarafından yaratılan bir algı, bir atmosfer vardı ve bu da takımı haliyle olumsuz etkiliyordu. Benim esas endişem takımla ilgiliydi. Çünkü oyunculara o kaybettikleri inancı ve özgüveni tekrar aşılamam ve onların bunu geri kazanmasını sağlamam gerekiyordu. Ve Allah'a çok şükür aldığımız iyi sonuçlarla bunu geri kazandık. Şimdi lig sıralamasında çok daha iyi bir yerdeyiz ve tüm Beşiktaş ailesinin atmosferi, ruh hali değişti. Açıkçası o dönemki atmosfer, o dönem yaratılan algı yapay bir algıydı ve beni esas endişelendiren ve rahatsız eden de oydu. Eneramo'ya gelince Eneramo'nun transfer edilmesini ben istedim. Üstelik o dönemde sakat olmasına rağmen ve ameliyat olması gerekiyor olmasına rağmen Eneramo benim çok beğendiğim bir oyuncu. Eneramo ile ilgili sorunlardan biri şuydu. Biz Eneramo'yu transfer ettikten sonra yabancı sınırlaması ile ilgili kural değişti. altı artı iki artı ikiden altı artı sıfır artı dörde döndü ve bu da bizim işimizi zorlaştırdı. O dönemde Hugo çok iyi bir başlangıç yaptı. Üst üste goller attı ve goller atmaya da devam ediyor. Eneramo da bana kalırsa kendisine gelecek fırsatı beklemek için yeteri kadar sabırlı değildi. Yabancı sınırlaması zaten elimizi zorlaştırırken onun sabırlı davranmaması da bizim için belirli bir zorluk yarattı. Ama nihayetinde bizim oyuncumuz iyi performans göstermesinden ve Karabükspor'la goller atıyor olmasından ben gayet memnunum. Kaldı ki bir oyuncu olarak onun kalitesiyle ilgili de hiçbir şüphem yok.
So the coach, normally we finished, but the guys, they are requesting the derby of the referee will be Cüneyt Çakır.
Which is, which has been in the Fenerbahçe match.
He is, he is FIFA referee. He is, he is, uh, well, he's supposed to be the best referee in Turkey.
World Cup.
He is the biggest name, and I think it is, it, it, it is quite obvious that he's a good choice for this game.
Cüneyt Çakır zaten FIFA hakemi, Türkiye'nin sanırım en iyi hakemi ve böylesine bir maç için Cüneyt Çakır gayet iyi bir seçim.
Çok
Short is John, e, şey, John Jones tamam galiba. Takımla beraber
takımla beraber.
He has started training.
Yeah, he started.
Jones is with him.
He started today. It's his first training after some time with the team. And it's Wednesday, the game is Saturday. I'm gonna decide by the trainings and should we take a risk or not, but we're gonna see. We have two more days, okay? But it's quite, it was his first training. Yeah.
Bugün başladı, ilk antrenmanını yaptı.
Where? When? When to try? We're gonna see. We're gonna see.
Bugün ilk antrenmanını yaptı takımla birlikte. Belirli bir aradan sonra yaptı. Bugün çarşamba, maç cumartesi. Antrenman performansına göre bakacağız, değerlendireceğiz ama risk almak da istemiyoruz. Çünkü daha ilk antrenmanı. İki günümüz var. İki gün içinde karar vereceğim.
Çok teşekkür ederiz. Cumartesi günü görüşürüz.